Gumball'daki çizgi filmi izlediyseniz bu karakteri hatırlıyorsunuzdur. Bu Larry, Gumball çizgi filmindeki yardımcı karakterdir kendisi. Belki fark etmişsinizdir ama kendisi Elmore kasabasındaki hemen hemen her işte çalışıyor. Bu videoda kaç işte çalışıyor, ne kadar maaş alıyor ve neden zengin değil bunlara bakacağız. Ama önce dostlarım, bu tarz videoları hazırlamak için gerçekten saatlerimi veriyorum ve genellikle herkes abone olmadan izleyip geçiyor. Bu yüzden abone olup destek olursanız sevinirim. Şimdi Larry genellikle yeşil bir gömlek, turuncu bir kravat, ortasında çapraz şerit bulunan kırmızı bir rozet ve kırmızı beyaz çizgili turuncu bir şapka takıyor. Ayrıca siyah pantolon ve siyah ayakkabılar giyiyor. Yanakları pembe ve üzerinde çiller var. Çalıştığı işe bağlı olarak da başka üniformalar da giyiyor. Çok çalışkan ve ciddi bir insandır ve kolayca da kandırılmaz.
Let me show you the back.
Perfect.
Mağaza memurluğundan kasiyere Elmore'daki pek çok işte çalışıyor kendisi. En az bir kere kovulmasına rağmen çok çalışarak tüm işlere ayak uyduruyor.
Leave me alone!
Shouting at customers, Needlemeyer. Gonna have to let you go.
Video editlerken hatırladım, çok önemli bir kısmı unutmuşum. Bir tane bölümde Gumball ve Darwin 5 dakika boyunca Larry'nin yerine onun yaptığı işleri yapmayı deniyor ve gerçekten de beceremiyorlardı. Onu da şuraya koyacağım.
As you wish, sir.
A little help.
I would like to be moved closer to the window. View is terrible.
Şimdi videoya devam edelim. Eskiden tembel Larry olarak anılıyordu ve Elmore'daki en tembel kişi olarak biliniyordu. Ancak bu unvanı Richard tarafından çalındı.
Buzdolabı temizlenecek ve çöp çıkarılacak.
Baş üstüne.
Ayrıca Karen adında bir nişanlısı var. 3 kere denese de bir türlü evlilik teklifi edemedi. Her seferinde bir şekilde batırdı.
Meaning to ask you.
Yes, Lawrence?
Would you get out of my life?
Please do it,
Şimdi çalıştığı bazı işleri sayalım sizlerle beraber. Lazer video, Elmore benzin istasyonu, yiyecek ve malzemeler, neşeli burger, ayakkabı mağazası, oyun mağazası, pizzacı, Elmore alışveriş, Elmore bankası, evcil hayvan dükkanı, Elmore hayvanat bahçesi. Larry'nin görüldüğü ve yaptığı söylenen diğer işler arasında polis teşkilatı muhasebecisi de var ve daha birçok yerde çalışıyor.
Larry aynı zamanda teşkilatın muhasebecisiydi. Paramı alamadım, o yüzden başınızın çaresine bakın.
O kadar çok işte çalışıyor ki Elmore'un ekonomik yapısı ona bağlı ve eğer ki çalışmayı bırakırsa tüm kasaba çöker. Bunu zaten bir bölümde de gösteriyorlar.
Larry olmazsa bu şehir durur.
Telaşa kapılma, 15 dakikada en fazla ne olabilir ki?
Peki Larry ne zaman uyuyor derseniz?
I overslept! Wait, I don't get to sleep. Hey, Larry, wake up!
Anlayacağınız kendisi pek uyumuyor. Aynı anda bir sürü işte nasıl olduğunu sorgulamayın. Ondan önce balığın suyun dışında yaşayıp konuştuğunu sorgulamamız gerekir çünkü. Reddit'te toplam 86 tane işte çalıştığı yazıyor. Bir tane YouTuber 76 tanesini sayabildi ve maaşını hesaplamıştı. Çalıştığı işlerde ortalama alınan maaşı ve vergileri hesaplayıp 70 bin dolar maaş aldığı sonucuna vardı. Cidden çok iyi para ama aynı anda 76 işte çalışmak lazım maalesef. Bu da imkansız. Reddit kullanıcıları ise saatte 1200 dolar kazandığını söylüyor. Yani 8 saat çalıştığını varsayarsak bunu da 30 günle çarpsak çok iyi para. Peki gelelim asıl olaya. Neden zengin değil? Bu kadar işte çalışıp nasıl zengin olamıyor derseniz dizinin son bölümüne gitmemiz gerekiyor. Gumball ailesinin şehre verdiği hasarı ödemek için bu kadar işte çalıştığı söyleniyor. Birçok kaynakta da aynı bu şekilde yazmakta. Benim düşünceme gelirsek bence burada dizi çok güzel bir şey anlatmak istemiş. Larry'nin işi bıraktığı gün tüm şehir çökmüştü hatırlarsanız. Kimsenin belki de umursamadığı, görmezden gelip küçümsediği bu işler şehrin bel kemiği olduğunu onlara anlatmak istemiş. Bazı Reddit kullanıcıları da çalıştığı tüm yerler aynı şirkete bağlı. Bu bir nevi patronunuzun iş yokken paspas attırıp başka işler yaptırması gibi yorumlamış. Evet dostlar, kısacası toplam 86 tane işte çalışıp aylık 70 bin dolar civarı maaş alıyor ve buna şehirdeki zararı karşılamak için mecburen yaptığını biliyoruz. Evet, olaylar bu şekilde dostlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. İyi günler.